Ben Mehmet Palamut. Ben doğdum doğalı burada yaşıyorum. Şoförlük yapıyordum. Köyün arabasını kullanıyordum. Rahatsızlandım. 7-8 aydır beri kanser hastalığına yakalandık. Köyümüzün tarihi kuruluşu hakkında herhangi bir bilgi yok. Mesela bu köy 300 yıllık, 500 yıllık diye bir devlet veya bir buraya ilgililerden böyle bir şey olmadı yani. Köyün tarihi belli değil. Yani çok eskilere dayanıyor.
Erenkaya volkanı içerisinde yerleşildiği için bu volkanik arazide Roma döneminden itibaren yerleşimler, kaya mezarları, Bizans dönemine ait kilise, şapeller yer almakta. Demek ki bu arazi 5000 yıldır yerleşime açık ama daha çok dikkati çeken Gökyurt'un içerisinde bulunan bir kaya kilisesi. Bu kapalı Bizans haçı şeklinde yapılmış 6. yüzyıla ait bir kilise ama hem kilisenin iç kısmı hem dış kısmı bir haç şeklinde pozisyonda yapılmış, monoblok ana kayaya oyulmuş.
İşte burada geçim kaynakları millet hayvancılık, tarım, ufak tefek kendi yiyeceği çapında fazla ticari amaçlı değilse de sebze yiyeceğini ekip dikiyor. Fazla bir sulanır arazimiz yok. Burası ta Frigya, o Lidyalılar döneminde başlamış Yotma taş devrinde günümüze kadar bütün bu arada hangi çok kavimler gelmiş geçmiş burada yaşamış. Bir ara burada 300 bin nüfuslu bir kalabalık şehir yaşamış. Yani şu anda mesela o anlatmış olduğum o su Şimdiki gibi böyle o zamanlar boru moru sistem yok. Şey sistemiyle, kapalı avgun sistemiyle aynı evlere verildiği gibi fabrikalara su dağıtmışlar mesela. O suyu getirmişler, nereden geldiği belli değil. Bir dönemde de burası şu şekilde de yaşanmış burada. Devletin o zamanki diyelim hangi kavim kim işte Karamanoğlu o kavimler neyse işte o zamanlar kimin idaresindeyse o komutanların burası sığınma yeriymiş, emekli olanların. Burada bir taş çıktı. Şimdi Konya Arkeoloji Müzesi'ne götürdüler. Bir annesi mezar taşına yazmış. Oradan buldular, çıkardılar onun da öyle olduğunu. Burada emekli generaller, komutanlar burada yaşıyormuş. Köyün etrafı hep lif kayalarıyla çevrili. Farkındaysanız güney, kuzey tarafa gittiyseniz hep yüksek kaya. Girişler çıkışlar da kontrol altındaymış. Hep karakollar varmış. O karakollar vasıtasıyla buranın emniyetini sağlamışlar. O zaman o devletin emekli olan insanlarını burada koruma altında tutuyorlarmış. Burada ölüp gidiyorlarmış.
İsmim Ramazan, soy ismim Can. Yani genellikle hayvancılıkla geçimimizi sağlıyoruz. Buna benzer bahçelerimiz var. Bahçelerden elma, armut, kayısı genelde yani ceviz bunları yetiştirip kendi ihtiyacımız kadar olanı satamıyoruz yani fazlası değil. Sadece kendi geçimimizi sağlamamak için bunları yetiştiriyoruz. Yani bunun yanında arpa, buğday yetiştiriyoruz çiftçilikle. Malların yiyeceğini çıkarıyoruz.
Eskiden bir şey yoktu. Biz 1955'lerde mi 50'lerde bir malcılığa başladık. Koyun, keçidir. Kendi bir gücümüz yoktu. Sen bana verdiğin 20-30 milyon, senin paranla koyun aldık, keçi aldık, ortak. İşte biraz kendimizden üretildi. 30 sene bizim şu yukarıda yaylalar var. Bahar geldim, 30 sene oraya yaylalara çıktık. Orada komşunun malını güderdik hakıyla. Kendimizinki de içinde. Rehbercilik burada kısa. Ancak karnımızı anca doyuruyordu. Zamanda yetmiyordu. Tamamen satın alıyorduk. Şimdi köy dışa taşındı. Köy dışa taşınca buradaki kalan onların tarlalarını irca tutuyor. Şimdi motor devri de, makine devri. Allah verdiği zaman mesela geçen sene vermedi millet. Mesela Samandağ satın aldı. Mahsul olmadı. Ama verdiği zaman iyi kötü kendi masrafını çıkarıyor. 3-5 ton da satabilirse buğday satıyor.
Şimdi bu koyun keçi devri öldü köyde. Var sürü ama az. Ormancı ormanları yasak etti keçi şey etmeye. Halbuki bizim burada keçi kış ağılları var. Ulu deriz. Orada 10-11 tane ağır, 10-11 sürü orada kışlardı. Kışın orada yatırdık ağılda. Biz koyunu ağılda kışlattık kışın. Orada saman yem verecek oluk bulamadık. Yoktu o zamanlar. Hala bazı komşular çimenin üstüne bir şu yana taş, bir şu yana iki tahta şöyle iki tarafını beslediler. Altı çimen öyle yem saman verdiler koyuna. Bunları yaşadık biz. Şimdi besicilik sığır besiciliğine geçti. O da herkes bunu tabii yardımı olan, maddiyatı olan yapıyor. Mesela biz iki kaldık, biz bir karı koca. Bizim bugün söyleme sahip ineğimiz tanağımız da yok. Sözün buradan bir eşeğiyle bir merkep, bir merkep ile bir atımız var. 5 de tavuğumuz var. Hepsi bu canlı malımız. Bir de kendimiz.
Diyor ki burada diyor yatır var diyor. Ne yatırıyor? Orada mezarlar var herhalde. Çektiğinizseniz görmüşsünüzdür belki. Kaya mezarları gibi yani böyle kayanın üstüne adam oturduğu mağaranın içinde üstüne mezar yapmış, oraya gömüyormuş. Kendi yapıyormuş o zaman mezarlarını insanlar. Kendin hazırlıyormuşsun yani mezarını kendin hazırlıyormuşsun. Kapatıyormuş, orada yatıyormuş, orada ölüp oraya gömüyorlarmış yani. Durum bu yani.
Listra ismiyle birlikte anmak lazım. Saint Paul milattan sonra 48 yılında bu bölgeden geçiyor. Hatun Saray'da kalıyor bir süre, Listra orası. Buradan da Kilistra kesiminde de bulunup dinini yaymaya çalışıyor. Hristiyanlığı ilk kez yayılan Hristiyanlık bu bölgede yayılmaya başladığı için Saint Paul tarafından İncil'de de geçmesi, Galatlar kısmında İncil'in dikkat çekici bir bölgemiz Hristiyanlık dünyası tarafından. O yüzden de özellikle Listra, Hatunsaray çevresindeki bu faaliyetlerinde paganist, çok tanrı din mensubu insanlar var bu dönemde. Yahudi unsurlar var. İncil'den anladığımıza göre Yahudiler de var. Saint Paul buradan şeye geçiyor. Vasada Amplada kentlerine, oradan da Pisidya Antiochia, Yalvaç'a geçiyor. Ama Vasada neresi? Günümüzde Bostanlı'da, Seydişehir'in. Ve anlaşılan o ki bu bölgeyi kullanıyor.
Şu ötede taşlar var.
O taşlara baktı. Kitap açıyor, burada şöyle kilise varmış diyor. Şöyle diyor. Nerede diyor. Bu eski, bizim eski Türkçe, eski Rumcaymış. O taşlarda yazılar var. Bu Rumlar, Ermeniler neyse burayı bir de iki daha yer daha varmış. Burayı üçünü ziyaret ettiler miydi? Biz nasıl Medine'ye, Mekke'ye gidiyoruz, hacı olup geliyoruz. Onlar da hacı oluyorlarmış. Turist arkadaşlar geldi. Burada yemek yedirdim, çay içtiler. Bu mektubu, kartı bana gönderdiler Londra'dan. Sevgili İsmail Bey, konuşmayalı çok zaman, uzun zaman oldu. Sana merhaba iyi anlatmak için yazı yazıyorum. Benim Türkçe için özür dilerim. Ben iyi olacağını umuyorum. Çok yakında senden haber almayı dört gözle bekliyorum. En iyi dileklerinle. Nick Morrison, Londra. O kadar.
Bir gün bir karı bir koca gelmiş, Almanmış. Tabii ben dilinden milinden anlamam. Bir öğlen saatiydi. Eve götürdüm, yemek verdim adamlara. Kadın bir şeyler diyor. Anlamadığım için dilinden bizim çocuk sofra hazırladı. Yer sofrası hazırladı. Bir şeyler diyor. Dedim ki şeyine, hocasına yani efendisine nedir, ne diyor bu diye sordum eli hareketle yani elimle. Dizlerini gösterdi. Romatizmeli imiş kadın. Masa üzerinde istiyormuş yemeği. <laughs> Gayrı anlaşıldı ne oldu. Bu arada gayrı bizim çocuk masada hazırladı yemeği. Masa üzerinde yedi. Neden böyle filan dedim. Hasta diyor. Almanmış insanlar. Biz tabii onların dilinden anlamıyoruz. Adam patır kütür konuşuyor ama ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Tabii böyle de bir durumlar oldu yani. Bura çok gelip giden oluyor. Ekseri Japon'dan çok geliyorlar buraya. Japonlar geliyor, Fransız, Amerikan'dan bile daha buraya insanlar geliyor.
Alman turistler falan çıkıyor. Geldiğinizde arabayı altlarına korsunuz yola. Orada yayak çıkar gidersiniz gezerek ama böyle tepesi böyle sur çevrili böyle taş yapılı.
Yayak çıkacaksın hocam.
Horasan'la yapmışlar. Horasan böyle taşı bir göreceksin hizada falan bayağı zor çıkar öyle düz taş Yusuf ya. Hayreti de.
Ya adamın o zaman demirci çok sanatkar varmış yani demirci üzerine çalışmış adam.
Ben hayret o zaman nasıl orada taş çıkardılar, nasıl orada taş koydular. Di tepede ya.
Aynı taşını aynı şeye yapmışlar ya.
Vasıta masta mümkün değil çıkmaz.
Aynı taşlarını aynı düzene sokmuşlar. Evler yapmışlar, kale yapmışlar, bilmem kilise yapmışlar, bilmem şunu yapmışlar, bunu yapmışlar insanlar. Yani korumak için. Buradaki halkı korumak için gayrı yapılmış onlar.
Bazı geldiler mesela, bir tanesi geldi bundan 4-5 sene önce, Fransız. Kızının birisi İzmir'de öğretim görevlisiymiş. Geldi bir gece burada misafir kaldı. Oğlu, bir kızı daha varmış, 4 kişiler buraya geldiler. Bir gece misafir kaldılar, 5 kişi pardon. Gezdirdim, dolaştırdım mağaraları. Kızlar dağcıymış galiba. Şurada bir şimdi baktığınız yer var. Biz kamp falan deriz. Kayaların olduğu yer. Orada bir kayaya tırmandı. İlgimi çeken o oldu <laughs> en fazla. Hayret ettim. Kayanın zirvesine böyle 3 katlı bir in var. İnin ta yukarıya çıktı. Kayanın yüzünden böyle tırmanarak. Mümkün değil yani bizlerin çıkması. Benim gözüm gerildi yani. Baktım gerçekten dedim bunlar <laughs> dağcı dedim galiba dedim. Yani böyle bir anımız oldu. Genellikle ilgileniyoruz. Geliyorlar. Yabancı televizyoncular da geliyor. Hatta bir tane Azerbaycan televizyonu geldi. Devlet televizyonu. Köyün camilerini, mamilerini gezdirdik. Çekim yaptılar. Röportaj yaptık burada. Ondan sonra memnun oldular. Memnun ettik, gittiler ve yayınlandı. Azerbaycan televizyonunda da kendimiz de izledik. <laughs> Yayınlandı, yayında da izledik.